Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. İspanyol devi Real'in Alman yıldızı Toni Kroos'un La Liga macerası yakın zamanda sona erebilir. Kariyerinin son bölümünde Premier Lig'de forma giyebileceği belirtilen Kroos için Manchester City'nin devreye girebileceği ifade ediliyor. Real Madrid'le olan sözleşmesi 2023'te sona erecek olan Kroos, Carlo Ancelotti'nin sisteminde önemli bir yere sahip olsa da henüz takımıyla olan sözleşmesini uzatmamış durumda. El Nacional'e göre ayrılmak istemesi durumunda Manchester City'nin kendisiyle ilgileneceği aktarılıyor. Kadrosunu yeni isimlerle güçlendirmek isteyen Real Madrid'in radarında genç Fransız futbolcu Aurelien Tchouameni var. Ancak İspanyol ekibi genç futbolcuyu takıma katmak istiyorsa 60 milyon euro gibi bir bedeli kasasından çıkarmak durumunda kalabilir. Eski Barcelona oyuncusu Albert Ferrer, Haaland'la Mbappe'nin Barcelona'da istediği oyunu oynayamayacağını söyledi. Son yıllarda mali bir krizin içine giren Barcelona, Messi ayrılığının ardından tam anlamıyla çöküşe geçti ve sezona istediği başlangıcı da yapamadı. Katalan devi bu düşüşten bir çıkış yolu ararken Avrupa'nın iki gözde forveti Erling Haaland ve Kylian Mbappe'nin adı da Barcelona ile anılıyor. Ancak Barça'nın eski oyuncusu Albert Ferrer, iki yıldızın kulübün ihtiyaç duyduğu forvet tipi olduğu konusunda emin değil. The Mirror'a konuşan Albert Ferrer şu ifadeleri kullandı. Barcelona'nın şu an bile kupa kazanmak için mücadele edebileceğini düşünüyorum. Fakat fark yaratacak bir forvete ihtiyaçları olduğuna da inanıyorum. Büyük kulüplere bakarsanız çoğunun her sezon 20 gol atan bir forvet oyuncusu var. Bu Barça'da eksik olan şey. Kylian Mbappe veya Erling Haaland'ın uyum sağlamayacağını söylemiyorum. Ancak kendilerini rahat hissettikleri oyunu oynayamayabilirler. Evet, bir forvet oyuncusuna ihtiyaçları var. Ancak koşulları ve oyun felsefesini göz önünde bulundurursak ihtiyaç duydukları forvet tipine oldukça dikkat etmeliyiz. Yaz transfer döneminde Paris Saint-Germain'de sözleşme uzatmak istemeyen Mbappe'nin aklında hala Real Madrid var. Fransız yıldızın İspanyol ekibiyle temasta olduğu ve Haziran 2022'de Paris Saint-Germain'de sözleşmesinin sona ermesinin ardından Madrid'e yola çıkacağı konuşuluyor. Haaland'ın ise Borussia Dortmund'la 2024'e kadar anlaşması var. Ancak genç forvetin sözleşmesinde 2022 yazında devreye girecek 75 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi de var. Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Haaland, gelecek sezon Almanya'dan ayrılabilir. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham kadrosuna bir forvet takviyesi yapmayı planlıyor. Mirror'ın haberine göre Tottenham, Genk'in golcüsü Paul Onuachu ile ilgileniyor. Jupiler Pro Lig'de sezonu 9 golle başlayan Paul'un Genk'le 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Nijeryalı oyuncuyla Borussia Dortmund ve Atletico Madrid'in de ilgilendiği aktarılıyor. Manchester United'da yeterince şans bulamamaktan şikayetçi olan Van de Beek, yaklaşan transfer dönemi öncesinde menajerini değiştirdi. International'da yer alan habere göre Guido Albers'le yollarını ayıran Hollandalı orta saha oyuncusunu bundan sonra Türk menajer Ali Dursun temsil edecek. Ali Dursun Barcelona forması giyen Frenkie de Jong başta olmak üzere Emil Forsberg ve Lindelöf gibi yüksek profilli birçok oyuncunun menajerliğini de yapıyor. Yaz transfer döneminde Everton'ın kadrosuna katmak istediği Van de Beek, Manchester United'da kalmayı seçmişti. Ancak Solskjaer bu sezon Van de Beek'e sadece 3 maçta görev verdi. 24 yaşındaki oyuncunun 90 dakika sahada kaldığı tek maç Lig Kupası'ndaki West Ham mücadelesiydi. Van de Beek'in Manchester United'la 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fakat kulübede beklemekten usanan genç yıldız Ocak ayında başka bir takıma giderek yeni bir sayfa açmak istiyor. 2020 yazında Ajax'tan 39 milyon euro karşılığında transfer edilen Van de Beek, Amsterdam ekibindeki performansını İngiltere'ye bir türlü taşıyamadı. Geçen sezon Premier Lig'de 19 maçta sahaya çıkan Van de Beek 1 gol ve 1 asist üretmişti. Van de Beek toplamdaysa Manchester United formasını 39 kez giydi. Devre arası için transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'ın yaz döneminde de kadrosuna katmak istediği belirtilen Arsenal'den Muhammed Elneny için girişimlere başladığı belirtilmekte. Söylentilerin kuvvetlendiği bu süreçte Sarı Kırmızılıların Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed'den flash bir paylaşım geldi. Mustafa Muhammed milli takımdan arkadaşı Muhammed Elneny ile bir fotoğrafını paylaşırken göz kırpıyor olması taraftarlar için transfer adına bir mesaj algısı yarattı. Mısırlı golcünün paylaşımının altına taraftarlar transfer yorumlarında bulundular. Mustafa Muhammed'in daha önce de birçok fotoğraf paylaştığı Elneny ile yakın arkadaşlığının transfer adına Galatasaray'ın elini güçlendirebileceği tahmin ediliyor. Devre arası transfer çalışmalarına başlayan Beşiktaş'ta Lens'le ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlar sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Lens'in kontratını feshetme konusunda tecrübeli futbolcuyla anlaşma sağladı. Hollandalı futbolcunun sancılı geçen 4 yıllık Beşiktaş macerası böylelikle son bulmuş olacak. Lens'in Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Fatih Karagümrük'e transfer olmasına kesin gözüyle bakılıyor. İstanbul'dan ayrılmak istemeyen Lens, Karagümrük'e imza atmaya hazırlanacak. Fatih Karagümrük geçtiğimiz sezon devre arasında da Lens'i 6 aylığına kiralamıştı. Beşiktaş 2017-18 sezonun başında Lens'i Sunderland'den 1,5 milyon euro karşılığında kiralamış, bir sonraki sezonsa oyuncunun bonservisi için 4,9 milyon euro ödemişti. Beşiktaş formasıyla tüm kulvarlarda 102 maça çıkan Lens 12 gol 20 asistlik bir performans sergiledi. Premier Lig'de evinde Liverpool'a 5-0 kaybeden Manchester United'da teknik direktör Solskjaer'in geleceğiyle ilgili tartışmalar iyice alevlendi. Ronaldo, Sancho, Varane transferleriyle zirveye oynaması beklenen United, şimdilik Manchester City, Liverpool ve Chelsea'nin epey gerisinde kalmış gibi gözüküyor.
Manchester Evening News'te yer alan habere göre Norveçli teknik adamla yolların ayrılması halinde ilk adayın son olarak Inter'de görev yapan Antonio Conte olması bekleniyor. 52 yaşındaki teknik adamın adı geçen sezon Mourinho'nun görevine son veren Tottenham'la da anılmış ancak taraflar anlaşma sağlayamamıştı. Haberde Conte'nin Manchester United yönetiminden kulübün belirleyeceği rota konusunda güvence istediği belirtildi. İtalyan çalıştırıcı bazı oyuncuların kendi rızası haricinde sadece popüler oldukları için kadroya katılmasını istemiyor. United'ın yönetim kademesindeki belirsizlik de henüz çözülmüş değil. Avrupa Süper Ligi projesinin rafa kaldırılmasıyla birlikte istifasını sunan Başkan Ed Woodward'ın görevine dönüp dönmeyeceği ya da yerine kimin geçeceği henüz netleşmedi. Daha önce Premier Lig'de Chelsea'yi çalıştıran Conte'nin ada macerası da yönetimle yaşadığı benzer sorunların etkisiyle sona ermişti. Chelsea'deki ilk sezonunda takımı şampiyonluğa taşıyan Conte, 2017'de Lukaku'yu transfer etmek istemiş ama yönetim Conte'nin bu isteğini gerçekleştirememişti. Ardından Inter'in başına geçen ve Lukaku ile burada buluşan Conte, kulübe 11 yıl aradan sonra Serie A'daki ilk şampiyonluğunu kazandırdı. Real Madrid'e 2-1 kaybedilen maçın ardından stadyumdan ayrılan Koeman beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Çıkış kapısında bekleyen kızgın kalabalık bir anda otomobilin etrafını sardı. Taraftarların araca vurduğu görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Barcelona kulübünden Koeman'a yönelik şiddet eylemini kınadıklarını bildiren bir açıklama geldi. Kulüp benzer üzücü olayların yaşanmaması için gereken tüm önlemlerin alınacağını da belirtti. Pazar günü alınan yenilgi bir grup Barcelona destekçisi için bardağı taşıran son damla oldu. Taraftarlar kötü sezon başlangıcının ardından bir süredir Koeman'ın görevden alınmasını talep ediyor. Şampiyonlar Ligi'ne de iki ağır yenilgiyle başlayan Barcelona, El Clasico'daki mağlubiyetinin ardından La Liga'da 9. sıraya kadar geriledi. Buna ek olarak Real Madrid 56 yıl sonra ilk kez üst üste 4 El Clasico galibiyeti alarak Barcelona'ya tarihi bir darbe indirmiş oldu.